Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu tek bir araç modeliyle ilgili değil, Mercedes'in genel anlamda design politikalarıyla ilgili bir video olsun istedim. Bu videoda bir sorunun peşinden gideceğiz. Bu soru çünkü çok uzun zamandır sadece benim değil, birçok kişinin de kafasını kurcalayan bir soru olduğunu düşünüyorum. Neden bütün modeller uzun zamandan beri, neredeyse 80'lerin başından beri birbirlerinin aynısı şeklinde yapılıyor? Birbirlerine bu kadar çok benziyor. Bunun nedenleri sadece tek bir tane değildir büyük ihtimalle. Bunun hep birlikte sizlerle bir tartışalım istedim. Siz de lütfen yorumlar kısmından bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın ki neticede bizim burada tabii ki ne dediğimiz çok önemli değil ama bunu anlama açısından herhalde bir katkı sunabilirsek ne mutlu bize. Çünkü dizayn konusunda bugün bakıldığında araçların birbirine bu kadar benziyor oluşu sadece Mercedes-Benz'e özgü değil, uzun zamandan beri bütün otomotiv üreticileriyle de ilgili bir şey. Bunları birlikte konuşmak istiyorum. Bununla ilgili bir slaytlar hazırladım birkaç tane. Bu slaytların üzerinden önce gideceğiz. Sonrasında da toparlama açısından hem bu soruların benim kafamdaki yanıtlarını size söyleyeyim, hem de siz de yorumlar kısmından siz de kendi fikirlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Böylece en azından sizin de bu konudaki bakış açınızı görmek benim açımdan önemli. Şimdi hep birlikte buradan benim hazırlamış olduğum 80'lerin başından başladım ben. Niye bu tarihten başladım? Çünkü C serisi biliyorsunuz 82 yılından itibaren başlamıştı. Ve aslında 70'lerin sonunda ortalarından sonra çıkmış olan S serisinin bir S serisine benzeyen 126 serisi yeni gelecekteki Mercedes'in dizayn politikasının aslında cevabıydı. Gördüğünüz şekilde birbirine çok benzeyen panjurlar. Biliyorsunuz 84 senesinde daha 190 yokken S serisi de bu şekilde dizayn şeyinin 126 kasayla vermişti. Zira 116 kasada da benzer bir şeyi görmüştük. Panjur sistemini. Ama o zaman kıyaslayabileceğimiz bir C serisi yoktu 70'li yıllarda. Ama 126 serisiyle başlayan bu serüven 82'de 201 serisi 190 serisiyle başladı, devam etti daha doğrusu. Buna Baby Benz denmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de 126 serisinin, pardon 124 serisinin tabanını oluşturan model oluşuydu. Çünkü süspansiyon sistemiyle, motor teknoloji sistemleriyle neredeyse 124 serisinin birebir aynı tabanını oluşturan modeldi. Dizayn açısından baktığımızda da hem önden hem arkadan birbirine ne kadar benzeştiğini görüyoruz. Sadece bu stop lambalarının uzunluğu farklı ama arka tam şeyi, bagaj yapısı, çamurlukların aerodinamik yapıları birbirlerine çok benziyor. Mercedes bu şekilde bunun artık önünü açmış oldu arkadaşlar. Devam edersek 90'ların başından itibaren design S serisinde bu şekilde başladı. C serisinde aynı dizaynda devam etti ve 94'teki makyajla artık neredeyse 124 kasanın makyajlanmış halinde bu şekilde devam ettiğini gördük ve 93'ün sonundan itibaren de artık resmen Mercedes sınıfları ismini harflerle koymaya başladı. E serisi, C serisi ve S serisi şeklinde. 94'ten itibaren biliyorsunuz S320 şeklinde devam etti araçlar. Eskiden 300 sel olarak gördüğümüz modelleri bu şekilde devam ettiğini gördük. Devam ettiğimizde 2000'li yıllarda 96'nın ortalarında 210 kasa çıkmıştı biliyorsunuz 96'da. 2000'li yıllarda daha böyle modern çizgilere kavuştuğunu ve yuvarlak farların daha ön plana çıktığını görüyoruz. S'te yuvarlakla dikdörtgen farın karışımı bir dizaynı gördük. Arkadan baktığımızda C serisiyle S serisinin birbirlerine çok farklı olmadığını görüyorduk. Yolda giderken artık modeller ilerledikçe arkadaşlar araçların birbirleriyle ne kadar benzediğini görür olduk. Görüyorsunuz C serisinin 204 kasasında S serisinin 221 kasasının birbirinin neredeyse aynı dizayna sahip olduğunu, sadece boyut farkı olduğunu görüyoruz.
Arkadan baktığımızda keza öyle. Bu makyajlı modeli, makyajsız modeli koysaydık yine birbirine çok benzeyen stop tasarımını ve arka tasarımını görüyorsunuz. Burada 211'in bir de 212 modeli var. Ben 212'yi katmadım işin içine. Buradaki tasarım sırasını bozmasın diye. Burada 213 geçtik E'de. 212 dediğim gibi birbirine çok aslında fark göstermiyordu. Bu makyajlı serisi de benziyordu birbirine. Facelift hali. 205 C serisini, 213 serisini ve S'in 222 serisini yolda giderken birbirinden ayırt etmek gerçekten çok zordu arkadaşlar. Arkadan baktığımızda keza yine öyle. Hiçbir şekilde arabalar birbirinden fark edilmiyordu. Yani tip şiltini iptal ederseniz, arkada yazı olmazsa, yani bir E serisinin S serisinden neredeyse farkı bilen gözler için vardı tabii ki ama bilmeyen gözler için çok farklı değildi arkadaşlar. Bakın birbirlerine ne kadar çok benziyorlar. Ve modeller yükseldikçe de bu benzeme konuları çok çok daha birbirine yaklaştı. Şimdi günümüze geçtiğimizde C serisinin, E serisinin ve S serisinin birbirine yine ne kadar benzediğini görüyoruz. Sadece C serisinin önden bakıldığında artık exclusive paketle sunmadığından spor tasarımını artık C biraz daha döndü. Bunda mutlaka günümüzün müşterilerinin talep ettikleri, özellikle Çin pazarının devreye girmesiyle Çin pazarındaki işte Koreli designerların çizmiş olduğu araçlar bunlar. Burada birbirlerine ne kadar benzediğini görüyoruz. Ben AMG paket Türkiye'de şu anda satılıyor. Burada gördüğünüzden bu çizgili tasarımdan çok işte noktalı bir panjur var. Buna bu panjuru koysanız yine birbirinden hiç ayırt edilmeyecek. Arkadan baktığımızda yine birbirlerinden çok farklı değil araçlar. Neredeyse birbirinden ayırt etmek imkansız gibi. Sadece bilen kişiler işte bu 214 serisindeki yıldızlı stop lambalarından aracı tanıyabilirler. Şimdi tabii ki burada baktığımızda biraz evvel videonun başında dedim, sadece bu konu birbirine benzeme konusu Mercedes'le alakalı bir şey değil. Pazardaki tüm araçlarla alakalı. Örneğin Mercedes'in ezeli rakibi olan BMW'ye baktığımızda 3 serisinin, 5 serisinin ve 7 serisinin birbirine ne kadar benzediğini tasarım olarak görüyoruz artık.
Sadece 7 serisinde biraz daha BMW agresif bir değişiklik yaptı. Bu LED farları iyice küçülttü. Altına daha farklı tasarım yaptı. Arkadan baktığımızda neredeyse birbirinin aynı tasarıma sahip. Audi'ye baktığımızda Audi'de de farklı bir şey görmüyoruz. Birbirlerinin çok birbirine yakın tasarımlar sunuyor otomobiller. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Esas soruya geldiğimizde neden bu araçlar birbirlerine bu kadar çok benziyorlar? Bunun benim aklıma ilk gelen şey şu oluyor. Birincisi, hani demiştik ya, Bruno Sacco'nun bir sözü vardı. Bir Mercedes her zaman Mercedes'e benzemelidir. Yani yaptığınız tasarım ne olursa olsun insanlar aracı gördüklerinde burada gelen araba Mercedes'tir demeleri gerekiyor mantığı var. Bence şöyle düşünün. S serisi araçtan şimdi bu şeyleri rakamlara takılmayın. Örneğin 500 bin tane üretilmişse E serisi araçtan 2 milyon tane üretiliyor. C serisi araçtan yine ona yakın 1,5 milyon tane üretiliyor. Yani araçlar birbirlerine ne kadar benzerse toplamda trafikte yürüyen araç sayısı atıyorum normalde sadece her şeyin tasarımı farklı olsa 500 bin tane araç dünya üzerinde yürürken siz bütün araçların tasarımları birbirine benzettiğinizde o dönemdeki mevcut tarihsel olarak baktığınızda trafikte yürüyen araç sayınız birdenbire 4-5 milyon adede çıkmış oluyor. Yani burada marka bilinirliği çok önemli bir şekilde artmış oluyor bu şekilde. Bu konuda bence en önemli nedenlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çok şeye takılmıyorum ben. Hani dizaynları birbirine benzer araç olsun ki üretimde kolaylık olsun diye düşünemeyiz. Çünkü ölçüler farklı. Yani bir kalıptan çıkamaz hiçbir üretim parçası. Bence bu değildir. Siz de fikirlerinizi bu konuda söyleyin. Bir de benim aklıma gelen şeylerden, yanıtlardan bir tanesi şu. Şimdi siz örnek veriyorum. Bugün C serisi bir araç aldığınız zaman ortalama 2 milyon civarında bir para ödüyorsunuz.
2-2,5 milyon civarında. S serisi, E serisi bir araç aldığınız zaman 3-3,5 civarında, 4 civarında bir para ödüyorsunuz donanıma göre. S serisi aldığınız zaman da 5-6 milyondan aşağı bir araç alamıyorsunuz. Hatta bu rakam 15 milyon lira, 20 milyon lira kadar çıkıyor. Ama siz örneğin 3 milyon liraya aldığınız bir E serisiyle S serisinin tatminini yaşatabiliyor size Mercedes yolda giderken. Çünkü birbirinden çok farklı bir araca binmiyorsunuz. Veya C serisinin burada eski modellerine baktığımızda daha önce söylemiştim, 2000 yani 205 modeline baktığımızda C serisi bir araca o zaman 1,5 milyon lira verip döneminin 5-6 milyonluk S serisinin havasına, prestijine sahip olabiliyordunuz. Yani bu da benim aklıma gelen nedenlerden birisi diye düşünüyorum. Şimdi bir arabanın dizaynını yapmak arkadaşlar çok da kolay bir şey değil. Yani bunun Daimler-Benz'deki şeyini çok araştırdım ben, kaynakları. Neden böyle bir sorunun cevabı yok. Çünkü Mercedes design olayını çok önemsiyor. Bugünkü tasarımın başında olan Gordon Wagener diye bir şahıs var. Daimler AG'nin şu andaki baş tasarımcısı. Onun altındaki kişiler, işte bu Koreli tasarımcılar vesaireler bu araçları dizayn ediyor günümüzde. Şöyle diyor kendisi bir makalesinde. Sindelfingen'deki Mercedes fabrikasında bir aracın tasarım aşamasındayken yüzlerce prototip çiziliyor designerlar tarafından. Bunu yüzlerce tasarımın içinden bunlar elene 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 atıyorum işte 50'ye düşüyor, arkasından 10'a düşüyor ve en sonunda fikir birliğine varılan tasarımın 1/4 ölçeklerinde bir kilden modeli oluşturuluyor. Daha sonra bu ölçeğin prototipin birebir ölçülerde temeli çelik iskeleti olan ve straporlarla yapılmış olan, üzerine de tekrar kil kaplanarak birebir ölçeğini yapıyor Mercedes. Yani kendi söylemesine göre her yıl Sindelfingen tasarım bölümünde 60 bin kilo ile 80 bin kilo arasında kil harcanıyormuş arkadaşlar. Yani Mercedesler neredeyse topraktan, kil şeyinden, nasıl sanatçılar tasarımlarını ilk önce kilden yaparlar, sonra bunu demirden yapıyorsa demire döker vesaireye. Bunun gibi orada şekilleniyor profesyonel eller tarafından. Sonra da bu birebir ölçekte yapılan kil şeyler, prototipler 3D bilgisayarlara aktarılıyor ve burada tekrardan aerodinamik açısından gerekli çalışmalar vesaireler yapılıyor. Bunu niye anlatıyorum? Yani design deyip geçmeyin. Yani bunlar çok çok uzun aşamalarla geliyor şeye. Ben bunu birçok videomda anlatmıştım. Şimdi İzmir'deydi bir Mercedes'te çalışırken, Mengerler'de çalışırken bir o zaman kamyon satıştaydım ilk başladığım dönemlerde. İzmir fuarına katılmıştık. Sanırım şeydi, Atego'ydu. Atego diye bir kamyon vardı. Bunu tanıtıyorduk şeyde, İzmir fuarında. Geldi bir vatandaş elinde çekirdeği böyle çitleyerek üstümüze atarak yediği çekirdeği. Ya bunu yapamamışsınız kardeşim, bu böyle araba mı yapılır? Burası şöyle olacak, burası böyle olacak. Biz genelde böyle bakıyoruz yani odaya. Yani her şeyde, her konuda fikri olan arkadaşlar oluyor ya. Ama design konusu gerçekten böyle çok basite indirgenecek bir şey değil. Özellikle Mercedes mühendisleri için. Ben mesela çok fabrika videolarını çok fazla seyrediyorum. O dönemde yaptıkları her araca şuna çok çok inanıyorlar yani. Bu bizim yapabileceğimiz en iyi Mercedes diyorlar. Yani bu tabii siz buna şey olarak bakmayın. Sadece design olarak bakmayın. Yani bunun arkasında devletin vermiş olduğu normlara uyması var. Ölçüler olarak uymak var. Elektronik anlamda yaptığınız ürünün sorunsuz çalışması var. Çalışıyor olabilmesi var. Bu yüzden çok çok böyle yüzlerce, binlerce bunun design aşamasındaki faktörleri var. Yol güvenliği açısından olan faktörleri var. Yani sadece bir aracı ürettiğiniz zaman bunun sadece kaportasını üretmiyor. Bunun işte yol tutuşuyla ilgili işte tekerleklerinin vesairesinin, ön takımının, arka takımının, yani belki binlerce diyebileceğimiz faktör var bunun arkasında yer alan. O yüzden Design aşaması gerçekten bir arabanın üretiminde en önemli bölümlerden bir tanesi benim düşünceme göre. Siz de yorumlar kısmından fikirlerinizi yazın. Bakalım bu konuda sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yani burada şeyi çok konuştuk. Yani dizaynın artık Japon arabalarına çok benzerliğini konuşuyoruz. Burada tabii ki en önemli faktör artık büyük pazara hükmeden Çin'in oluşu. Eskiden büyük pazara Amerika hükmediyordu ve araçlar ona göre yapılıyordu. Günümüzde de böyle. İleride başka bir ülke çıkarsa ve onun istekleri farklı olursa iş o yöne döner. Çünkü Çin pazarı bugün elektrik konusunda bu kadar istekli olmasa satın alan bir kişi olarak inanın ki daha elektrik konusunda bu kadar hızlı otomobil sektörü dönmezdi. Bu da bir gerçek. Çünkü günümüzde daha ileriyi düşündüğünüz zaman artık atmosferik motorlara neredeyse veda edeceğiz tamamen. Pazar yani son sözü her zaman alıcı sözler diye bir söz var. O sözde bu konuda bunun doğrulayan en önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Araçlarınızı Klasik Otom Instagram sayfama satılık araçlarınızı gönderebilirsiniz DM üzerinden. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda böyle bir video oldu. Kalın sağlıcakla.